Evet, başlayalım dostlar. Savaş ÇÜM'ün %100 gerçek analizden herkese hayırlı sabahlar. Hepiniz hoş geldiniz. Günlük değerlendirme ile karşınızdayız. Neler oluyor piyasada, neleri bekliyoruz, bugün neler olabilir hepsini konuşacağız. Akşam 20.00'da kendi saatimizde de canlı yayında olacağız dostlar. Kaçırmayın. Güzel bir canlı yayın tekrar bizleri bekliyor. Şimdi bir piyasayı anlatalım, değil mi? Neler oldu piyasada? Hemen ufak bir özet geçelim. 23.700 dolarda biz Bitcoin'leri sattık. Ethereum'la Bitcoin'lerden çıktık şurada. Ardından dün gelen verilerle birlikte dün de altcoin'leri sattık. Baktık ki dominans yükselecek, altcoin'ler ezilecek, bir şeyler oluyor, kaçtık. Oradan da kaçtık. Ondan sonra Bitcoin üzerine bir fitil attılar. Herkesi heyecanlandırdılar, değil mi? Şuradaki gibi geldiler, tepeyi vurdular. Ondan sonra. Hatta şu tepeyi vurulduktan sonra hadsizin bir tanesi, bir arkadaşımız YouTube'a yorumla yazmış. Yine milleti ters köşede bıraktın. Bir bok bildiğin yok. Yazık değil mi bu millete yazmış. <laughs> Arkadaşım sen bu cümleyi yazıyorsun da Discord'da büyüyoruz, farkında mısın? Ve herkes para kazanıyor. Ya şimdi sen bu cümleyi kurarken şöyle bir düşünmen lazım senin. Bak net olarak söylüyorum. Bu adam 23.700'de sattı bu adam. Tamam mı? Bu adam <laughs> biri de şey almış. FOMOçum. FOMOcu demiş benim için. Lan en az FOMOcu benim lan bu camiada. Uçuyoruz kaçıyoruz diye tek başlık atmayan adam benim. Bak şimdi 23.700'de sattım. Bitcoin'leri, Ethereum'ları sen satmadın, inanmadın bana. Sonra ben altcoin'leri sattım. Baktım düşüş geliyor. Altcoin'ler de ezilecek. Sen gene inanmadın, satmadın. Ben kârdayım. Bak ben çok fena kârdayım. Çok güzel para kaldırdım. Benim Discord'daki dostlarım da çok güzel para kazandı. İçinde ciddi derecede zararlarını çıkaran adamlar var. Anladın mı? Çok güzel <laughs> paralar kazanıldı. Sen içeride kaldıysan, terste kaldıysan bir otur düşün. İzlediğinden bir şey anlıyor musun? Yoksa bir tarafından mı izliyorsun? <laughs> Yoksa gerçekten bu işten hiç mi anlamıyorsun? Yani hiç anlamıyorsan da gel Discord'da bari de 3-5 bir şey anlatalım sana yani. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Ya gülüyorum. Başka bir şey yapamıyorum. Gülüyorum arkadaşlar. Yani herkes 28-30, ben de dahil 28-30 28-30 beklemiyor muyduk? Bekliyoruz. Ben hala bekliyorum 28-30'u.
Ama ben day trade'ciyim. Bak bir kere daha söylüyorum. Cahil zihinlere sesleniyorum. Diyorum ki benim diğer YouTube kanallarından farkım, ben satış baskısı gördüğümde satarım. Dibi bulur tekrar alırım. O aradaki o küçük fark var ya, benim cebime girer. Balinanın cebine gitmez. Market maker'ın cebine gitmez. Borsa kasasına gitmez. Benim cebime gider. Biz buna day trade'ci diyoruz dostum. Anlatabiliyor muyum? Şunu bir Google'a yazın ya. Hazreti Google'a bir day trade yaz. Bir bak bakayım neymiş bunun olayı, neymiş. Bunu yapan çok nadir YouTube kanallarından biriyiz. Onu da söyleyeyim. Birkaç tane de öyle Amerika'da falan var day trade'ci kanallar. Nadir kanallardan biriyiz. Yani bunun kıymetini bilmektense tam tersi bok atmaktan başka yaptığınız hiçbir şey yok. Şimdi lafın <laughs> özün şeyine gelelim hemen 4 saatlik indikatör üzerinden. Değil mi? Şuradaki fitilde hemen geldin yorumu yapıştırdın. Ne oldu? Ne oldu? Bak gene 22.717 test ettik. Volkan Konak yaptılar değil mi? Şimdi çok kritik bir noktaya değineceğim. Sevgili YouTube. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın dostlar. Abone olup bildirimleri açarak bu şekilde anlık yayınlardan faydalanabilirsiniz. Akşam 20.00'da da beraber olacağız. Şimdi bak çok önemli bir şey söylüyorum. Birinci test, ikinci test, üçüncü test ve dördüncü test. Dörttür düşen trend deniyoruz. Dörttür düşen minör trend deniyoruz. 3'te kıramadı. İşin rengi kötü oldu. 4 geldi. Bir hakkımız kaldı. Burayı 5'te kırdık kırdık. Kıramadık. Aşağının 5. testi geliyor. Bak 1, 2, 3, 4. Ne kadar enteresan değil mi? Peki ne tarafın kırılımı daha yakın sana göre? Savaş söyle. Söyle bana. Her düşüşü bilen adam. Değil mi? Bir gün Investing'de yazacak. Bütün düşüşleri bilen adam diye. İnşallah bir gün o günleri de göreceğiz. Ondan sonra egomdan havamdan geçilmeyecek hiçbir yerde. Bak artık haber kanallarına çıkmaya başladık diye. Ya bu kaçıncı piyasadan kurtarışım arkadaş? Yani demek ki işimi doğru yapıyorum. Takdir edilmek bu kadar zor olmamalı. Daha gelip neyin bokunu atıyorsunuz? Yani niye benim üstüme oynuyorsun? Zoruna giden ne? Çok basit ya. Takdir edeceksin kardeşim ya. Sen her seferinde bu düşüşleri nasıl biliyorsun? Bize de bir göster. Bize de böyle bir söyle de ben başka kanallar gibi 1000 dolar ver sana bunun eğitimini vereyim demem. Gel Discord'da ben sana bunun eğitimini vereyim derim. Discord kanalımız büyüyor. Hala daha ailemiz için yerimiz var. 318 kişi olduk dostlar. Gittikçe de büyüyoruz. Para kazanmak isteyen, bu işi öğrenmek isteyen, kendi balığını kendi tutmak isteyen, 3-5 tane adamın ağzına bakmadan kendi balığını kendi tutmak isteyen adamlar, kadınlar, insanlar, dostlar kanalımızda büyümeye devam ediyor. Ben de çok mutluyum. Çünkü her gün yeni bir insana yeni bir fırsat, yeni bir Piyasa hakkında bir şeyler anlatma fırsatı buluyoruz. Şimdi devam edelim. Ne dedik? 4 değil mi? 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. İki tarafta da 5. test gelecek. Tepeden 5. test red yerse aşağıdan buradan red'i yersek 5. red'i, buranın 5. testi geliyor. Ne tarafa kırılım daha yakın? Hemen bambaşka bir veriyle karşınıza çıkıyorum. 20-50 kesişimi yaklaşıyor 4 saatlik periyotta. 20-50 kesişimi. Şimdi sen YouTube'dan dinlediğin için, Discord'a gelmediğin için hepiniz üstünüze alınmayın. O beni eleştiren arkadaşa söylüyorum. Sen Discord'a gelemediğin için egondan, anladın mı? Ben bu işi çok biliyorumculuğundan. Tabii. Kaçırdığın bir yer var. Biz niye nakite çıktık? Neden? Bir de yeniden topluyoruz. Biz yeni alım konumlarını Discord'da verdik. Parça parça topluyoruz. Bugün birçok paritenin ilk alım konumu geldi. Aldık. Discord'da sabah saatlerinde bir yazı paylaştım. Sattığım gün. Dedim ki arkadaşlar, bak şu fitil için söyledim bu cümleyi Discord'da. Bu fitil daha gelmemişti. Şuralardaydık. Şu yeşil mumdaydık. Tamam, Discord'da da bir panik durumu vardı. Çıktım, bu görseli paylaştım. Burayı da böyle çizdim. Böyle sarı sarı çizdim burayı. Böyle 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 çizdim. Dedim ki 4 saatlik 20-50 dead cross kesişimi geldiğinde arkadaşlar, gelmeden önce piyasada içeri çekerler. Sana bu tepeyi eline tuttururlar. Sonra dead cross gelir, aşağıya vururlar. Bana bu malı bak kaba tabiriyle anlatıyorum. Dümdüz malı, kripto, bitcoin, parite, mal, bunu bana bu tepeden aldıramazsın. Ben oyuncu değilim. 2 ayı görmüş birisi olarak ben oyuncu değilim. 2 ayı 2 boğa gördüm. 3 boğa da diyebiliriz. Bu geçtiğimiz boğa çünkü 2 kere geldi böyle. Bir geldi, ara verdiler. S bir daha geldi. Hadi onunla 3 sayalım. Tamam mı? Bu oyuncu ben değilim. Bunun için eğitim almadım ben. Bunun için paralar döküp saatler harcayıp aylarca gidip eğitim almadım ben. Bunun için yıllardır bu piyasaya ömür tüketmedim ben. Tamam mı? Benim alacağım yer burası. En kötü burası. Bak, ya burası ya burası. Burası değil. Çok nokta atış bir analiz getirebilirsem burası benim alacağım yer olacak.
Ne kadar çalışırsam çalışayım tam olarak market maker'ın ne yapacağını kestiremezsem alacağım yer de burası. Burayı kaçırmam. Zaten buraları toplamaya başladık bile biz şimdiden. Discord'daki dostlarla. Hatta YouTube'a da verdim birkaç tane alım konu. Bunlar geçerli hala. O yüzden Dead Cross Discord'a yazdım. Dedim ki arkadaşlar, Dead Cross öncesi içeri çekecekler. Bunu buradan alacak adam ben değilim. Almak isteyen varsa tutmuyorum. Dead Cross geliyor. Gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyoruz. Fake de gelebilir. Buradan bam diye vurabilir. O zaman da ona göre pozisyon alırız. Ama Dead Cross geliyorsa bir kere daha içeri çekme operasyonu yaparlar. Yemeyin dedim. Bu cümlemi kurmama rağmen Bitcoin 23.480'e geldi. Discord ailemizden kimse almadı. Bak, kimse almadı bana inandıkları için. Yine de ortam karıştı. Yükseliyoruz, uçuyoruz, Bitcoin uçtu bilmem ne gibisinden. Özelimizi anlatıyorum biraz ama yani bizim içimizde de oluyor. Size özel bir şey değil bu yani. Ben de çıktım, dedim ki neyin paniğini yaşıyorsunuz? Alt tarafı 1000 dolar çıktı. Çıktığı gibi de indi. Trend kırıldı mı? Trend kırılmadı. Dead Cross oluşumu bozuldu mu? Hayır, bozulmadı. Bitcoin geldi tepede bir test daha yaptı. Şimdi aşağıyı test ediyor. Bu kadar basit. Sen benimle birlikte 23.700'den satan adamsan niye panik yapıyorsun ya? Kaçıracağız diye panik yapıyorlar. Para tatlı geldi. Alıyoruz, kazanıyoruz, satıyoruz. Alıyoruz, kazanıyoruz, satıyoruz. Hiçbirinizin alışkın olmadığı bir mevzu bu. Çünkü kanalımız daha bir yıllık bir kanal. Daha 6-7 aydır aktif olarak izleniyoruz. Ve 6-7 ayda veyahut da en baba işte 7,5 ayda 7000 üyeye ulaştık. Sizlerin sayesinde, destekleriniz sayesinde, videoyu beğenmeniz sayesinde, altına güzel yorumlarınızı paylaşmanız sayesinde kısa vadede büyüyoruz kanal olarak. Ama işte alışkanlıklar o kadar alışılmış ki hodullanmaya, o kadar alışılmış ki insanlar tarafından bir yerden o pariteyi alıp onu böyle sımsıkı tutmaya. Hayır, satmayacağım. Net olarak uyarıyorum. Bu bir oyun değil. Para dünyadaki en riskli ticarettir. Dünyadaki en stresli ticarettir. Para politikasız, netlik olmadan ve iyi bir yönetimi de oluşturabilecek hakimiyete sahip olmadan kazanılabilen bir şey değil. Parayla para kazanmaya çalışıyorsun.
Yani paranla gidip bir dükkan açıp bir ürünü satıp para kazanmaya çalışmıyorsun. X bir yere gidip beden gücü vererek, beden gücüyle mesai harcayarak para kazanmıyorsun. Dünyanın en zor, en ciddiyetli işini yapıyorsunuz. Şaka değil bu. Planınız, programınız, ciddiyetiniz olmak zorunda. Bilginiz, bilgi birikiminiz ve korkusuzluğunuz olmak zorunda. Ama aptal korkusuzluğundan bahsetmiyorum. Bilen adam korkusuzluğundan bahsediyorum. Bugüne kadar hiçbiriniz beni bir pariteyi bir yerden satarken heyecan yaptığımı ya da niye sattım diye kara kara düşünüyormuşum gibi bir ifadeyle gördünüz mü? Göremezsiniz. Ya da bir ürünü aldığım zaman aldığım yerden daha da düşecek gibi bir korkuyla, bir sıkıntıyla beni gördünüz mü? Göremezsiniz. Elimdeki oynadığım para küçük bir miktar değil. Ben ciddi bir miktarla alsat yapıyorum. Ama o ciddi miktarı da tırnaklarımla kazıya kazıya bu disiplinle, bu anlayışla elde ettim. Beni eleştirmeden önce bir şeyler öğrenmeye çalış. Anladın mı? Bu kanalı izlerken bir şeyler öğren. Bırak alışkanlıklarından kurtul. Bir pariteye kör kütük aşık olma. Mesela parite aşıkları var. XRP'ye aşığım, satamam. Nereye satamazsın lan? Seni zarar ettiriyorsa satacaksın. Bunu şey gibi düşünün. Bir dükkan açtın. Çok basit. Çiğ köfteci açtın. Bir ay işlettin, 2 ay işlettin, 3 ay işlettin, 4 ay işlettin. Sürekli kazanamıyorsun. Cepten arıyorsun. Bir yerden sonra paran bitti. Borca gitmeye başladın. Borçtasın. Ama dükkan hala dönmüyor. 7 ay oldu, 8 ay oldu. Devre çıkardın, devre demiyorsun. Ne oldu? Battın. Battın. Kriptoda batmak bazen bir saat sürer. Bir saatte bir bakmışsın batmışsın. Hiçbir şeyin kalmamış. O koyduğun milyonlar yok olmuş gitmiş. Çakal bir çekik Çinli gelmiş seni cukkalamış gitmiş. Neden biliyor musun? O adamın yol haritası var. O adam ciddi. O adam neyle oynadığını biliyor. Para için dünyada savaşlar çıkıyor arkadaşlar. Hep çıktı. Hep çıkacak. Her zaman da çıkmaya devam edecek. Babalar evlatlarını, evlatlar babalarını, annelerini öldürüyor para için. Dünyanın en ciddi alsatını, en ciddi para kazanma sistemini içerisinde yer almaya çalışıyorsunuz. O yüzden bırakın bu boş konuşanları, ne bileyim goy goy yapanları. Goy goy yapmayanlar parayı kazananlardır.
Sonuç olarak dinle burayı. Dead Cross geliyorsa destek 21.878. 21.878 altındaki diğer desteğimizi yükselen kanalın bölgesi 21.524, 21.500, 21.400 civarı. Buralar önemli destekler. Buralarda tutunup buralarda alıcı bulması gerekiyor Bitcoin'in. Şayet buralarda destek ve alıcı bulamazsa Bitcoin'de ortalama olarak %21.31'lik bir düşüşle 19.387 dolara kadar bir çöküş gerçekleşebilir. Ben bu çöküşün gerçekleşeceğine çok inanmıyorum ve yatırımcının Bitcoin'i 20.000 dolara kadar salmayacağını düşünüyorum. Ama açılan long pozisyonlarında hala daha ciddi derecede likitasyon problemi yaşanıyor. Çünkü insanlar sürekli marjin basıyor. Beni likidite etmesin, beni likidite etmesin diyor. Alıyor parayı, koyuyor oraya, marjini basıyor, marjini basıyor, marjini basıyor. Sen istediğin kadar marjin bas kardeşim. Piyasa seni patlatacaksa Bitcoin'i bir seferliğine mahsus 5 dakikalık bir mumda 17.511'e basarlar, seni gene patlatırlar. Anladın mı? O yüzden istediğin kadar marjin bas. Patlatacaksa piyasa seni patlatır. Marjinleri, kaldıraççı oyuncuları patlatmak için buraya kadar basabilirler. Yine de öyle bir şey beklemiyorum bak, tekrar dile getiriyorum. Benim beklediğim Dead Cross'un dip seviyesi 21.878, 21.878 olmayacaksa da 21.500'e kadar basıp buradan tekrar yolumuzun yukarı doğru 28-30 bine doğru gideceğine inanıyorum. Ağustos ayından çok ümitliyim. Bu aydan gerçekten çok ümitliyim. Hazır Fed de yok. Piyasalar durağan. Bir de şu Çin Tayvan'ı karıştırmayı bırakırlarsa, orayı bir sakin bırakırlarsa her şey bizim için çok daha güzel olacak. Yani Ağustos ayının bizim için bir sonraki Fed tarihine kadar bizim için Bitcoin'de ve kripto paralarda güzel karların olacağı dönemler. Ben de bu dönemleri al sat yaparak değerlendiriyorum. Kendi yol haritama göre, kendi kullandığım indikatörlere, kendi kullandığım sisteme göre. Bu döngüde de parama bakıyorum dostlar. An itibariyle tekrar %100 nakitteydim. Belli altcoin'leri Discord'dan alım konumlarından, paylaştığım alım konumlardan topladım. Tekrar yavaş yavaş toplamaya başlıyorum. Gene tepeden sattım, yine aşağıdan topluyorum. Düştükçe de toplamaya devam ederim. Yukarıdan gene satarım. Benim işim bu. Sizler de bu tarz anlık alsatlardan veyahut da anlık haberlerden ya da Discord'da çok aktifiz. 7/24 sürekli bir şeyler paylaşıyorum. Bunlardan kafam rahat olsun diyorsanız sizi de Discord'da VIP chat veya balina üyesi olarak bekliyoruz dostlar.
Benden anlatacaklarım bu kadar. Ha, şeye de bakalım. Ethereum'a da bakalım. Ethereum'u da konuşalım. Şimdi Ethereum tarafında da testler var çünkü. 1610 çok yıpratıldı. Değil mi? 1600, 1599 desteği inanılmaz yıpratıldı artık orada da. Şimdi tepe denemesi çok geldi. Defalarca kez direnç denedik. Bir türlü kıramadık yukarı doğru. Kırsak da üzerinde kapatamadık. Bakın mumun gövdesi ortada kalıyor. Şunu biraz büyüteyim. Mumun gövdesi gördüğünüz gibi yine kanalın altında kalıyor düşen minör trendin. Bu trendi bir türlü patlatamadık. Aşağıda da bir iki tane mum kapattık. 4 saatlik. Bu korkutucu bir mumdu. Onu söyleyeyim. Eğer 3. mumu da aşağıda kapatsaydı çöküş devam edecekti. Bitcoin'de gelen anlık alımla birlikte Ethereum da toplandı. Yoksa Ethereum 1558'in altına salabilirdi. Alım emirlerimiz var Discord üzerinde. Size de verdim gerçi dünkü yayında YouTube'da Ethereum'un alım emirlerini. Yatırım tavsiyesi değildir bu arada hiçbirisi, bildiğiniz olsun. Benim kendi yol haritam, kendi stratejim, kendi alım şeklim. Bu kadar basit yani, size alın diye kafanıza silah dayamıyorum. Benim anlattığım şeyler bunlar sadece. Kendi yol haritamı anlatıyorum size. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değil. Ama olası bir 1442 düşüşü benim zaten alım konumlarımı çalıştırır. Daha altına gider de 1288 denerse sürpriz olur. Yani bu kadar büyük bir çöküş beklemiyorum ama Bitcoin 19'u denerse o az önce bahsettiğimiz en dip destek seviyesini sırf longçuları patlatmak için ya da Çin-Tayvan meselesi yüzüne. O zaman işin rengi değişir. Ethereum 1288'e gelir. 1288'den %100 ekleme yaparım. Bak %100 ekleme yaparım. Bizim Discord grubunda soran dostlarımız var ya 1005'e gelir mi falan gibisinden. Hani hayaller ve gerçekler. 1005'e gelirse bodoslama dalarım. Ciddi vururum yani. 1005'ten kafasına vururum. Temiz bir 50 bin veya 60 bin dolarlık vururum yani. Öyle söyleyeyim. 50-60'a yakın Ethereum toplarım 1005'ten. Gelirse ama ben Ethereum buraya kadar salacaklarına çok inanmıyorum yani. 1005'i çok zor. 1288 gelirse öp de başına koy mevzusu yani. Yani gerçekten sağlam bir çöküş gelirse Bitcoin tarafında hiç beklenmeyen, benim de beklemediğim, bütün piyasayı böyle terste bırakabilecek bir düşüş, o zaman konuşulur Ethereum. 1005 o zaman girerim, hiç affetmem. Çünkü ben alımlarımın şu an sadece %20'sini yapıyorum. Elimde %70 hala daha para var. İlk alım konumları %20 topluyorum. İkinci alım konumları %30 gelirse onları toplayacağım. Birkaç parite gelmiş, onları da toplamışım. %50 de full nakitteyim. Neden %50 full nakitteyim? Piyasa beni terste bırakırsa kalan %50 ile de dipleri satın almak istiyorum. Derdim bu, başka bir şey değil dostlar. Ethereum tarafında da Bitcoin'e bağlı olarak hareketler devam ediyor. Bilginiz olsun.
Günün haberlerinde çok önemli bir haber yok. MicroStrategy'nin CEO'su CEO'luğu bırakmış. Çok önemli değil. CEO'luğu bıraksan olur. Yine yönetimde değil misin? Yine şirket sana ait değil mi? Eskisi gibi tek karar almayacaksın da kurulla mı karar alacaksın? Eskiden de kurulla karar alıyordun. Yani sonuç olarak şirket senin. Ne yaparsan yap, ister ayrıl ister ayrılma. Jack Dorsey Twitter'dan ayrıldı da Twitter şu an kendi kafasına göre mi yürüyor? Yeni CEO falanla mı yürüyor? Hayır, yine Jack Dorsey yürüyor. Yine her şey onun önüne düşüyor yani. Bunlar kurumsal şirketlerin laf ebeliği gibidir, anladın mı? Ben patronum ama çok göze battım. Az geriye geçeyim, birini öne koyalım. Birazcık piyasadan silinelim, bizi konuşmayı bıraksınlar. Biraz unutalım tarzında hareketler. Çok yenecek hareketler değil yani. Panik yapılacak bir şey de yok o tarafta. Cardano ve Chainlink ile ilgili kritik seviyeleri açıklamış bir analiz. Hayırlı uğurlu olsun. Ondan sonra çok da önemli bir haber yok arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Videonun altına yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok çok değerli. Beğeni butonuna basarak kanala destek olmayı unutmayın. Akşam 20.00'da beraberiz. Gerçekten gönülden söylüyorum. Seviliyorsunuz. Kazanacak çok paramız var. Panik yapılacak hiçbir şey yok. Bu piyasa fırsat vermekten hiçbir zaman vazgeçmez. Her zaman da fırsatlar bizimle olacak. Biraz daha sakin olun. Paniksiz olun. Biraz daha her muma atlamayın. Aman uçuyoruz, aman kaçıyoruz haberlerini verenlerden uzak durun. Biraz daha gerçekçi haberler veren kanalları takip etmeye çalışın. İlla beni 7/24 takip etmek zorunda değilsiniz ama en azından takip ettiğiniz kanallarda da tutarlı olsun yani. Adamın bir önceki videosunda 10.000x yapacağız fotoğrafı var. Bir sonraki videosunda Bitcoin düşecek videosu var. Ya tutarsızlık arkadaşım, hani 10.000 yapacaktık. Şimdi diyorsun ki Bitcoin çöküyor. Ertesi gün bir video daha atıyor, Bitcoin uçacak. Ertesi gün bir video daha atıyor, Bitcoin 20.000 dolara çökecek. Ya ambale oluyor insanlar, anladın mı? Kafaları yanıyor insanların. Normalde sağlıklı düşünüp yapacaklarını da yapamıyorlar sizlerin yüzüne. O yüzden bu tarz başlıklar atmıyorum. Biraz daha tutarlı yorumcuları dinlemeye çalışın. Kafanız sakin kalsın. Mesela borsaların işte ne bileyim iCrypex'in, Huobi'nin, bilmem neyin anlatımcıları var. Mesela onları dinleyin. Onlar da anlatıyor. Güzel şeyler anlatıyor. Piyasadan beklentilerini anlatıyor. Pariteleri anlatıyor. Güzel grafikler üzerinde anlatıyor. İnanın bana onlar çok daha bilgili. Piyasayla ilgili çok çok daha bilgili. Onlar da hodulcu. Onlar da hodula yönelik anlatıyor. Çünkü day trade'e yönelik burada bir şey anlatmak çok zor. Bunun zorluğunu ben çekiyorum. İleride belki çekmeyeceğim bunun zorluğunu ama şu an gerçekten çekiyorum. Hodulcu bir YouTube kanalına sahip olsaydım bu kadar sıkıntı çekmeyecektim. Ama bizi anlamamakta insanlar alışkanlıklarından dolayı inat ediyorlar. O yüzden sizin kafanızda, sizin düşüncelerinizde en azından doğruyu konuşan kanallar da var. Onlara da biraz yönelin, kafanız rahatlasın, ferahlayın, bakış açınız değişsin.
Bunlar öneridir tabii, nacizane, haddime değil ama ben bir kardeşiniz, abiniz, sevdiğiniz bir insan olarak değer veriyorsunuz. Yorumlarda da bunu görüyorum. Çok da mutlu oluyorum. Ben de sizin için en iyi şeyi istiyorum yani. Başka bir şey istemiyorum. Yani beni dinleyen, bana gönül veren, bana değer veren dostlarım için iyiliklerini istiyorum. Başka bir derdim yok. Unutmayın ki bu YouTube kanalı sağda solda dolandırılan insanları biraz aydınlatmak için açıldı. O günden bugüne de şeyinde hiçbir değişiklik olmadı yani. Açılış nedeni. Yani kendi tezimi çürütmedim. O günden beri aynı karakterle, aynı olgunlukla ve aynı tavırla devam ediyorum. Tavrımı da 100.000 kişi de olsak değiştirmeyi düşünmüyorum dostlar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Akşam 20.00'da görüşürüz. Videonun altına yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.